Onların bir tek bu dünyası var. Tabii ki bu dünyanın mutluluğu için çalışacaklar. Tabii ki bu dünyada herkesin mutlu olması gerektiğine inanacaklar. Nerede mutsuzsun? Bakayım nasıl mutsuz olursun? Nasıl başarısız olursun? Kalk bakalım. Neyi halledemedin bakalım? Hadi bunları hallet. Mutlu olmalısın, mutlu olmak zorundasın diye kişisel gelişim zorbalığı başlıyor.
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır, değilsiniz canım.
<laughs> Senin adı zorunda mıyım?
Halbuki kişisel gelişim dediğimiz şey tamamen kulun tekamülü, Rabbine yaklaşma noktasında olgunlaşma, kemale erme, insanın geçeceği evrelerle alakalı olması gerekirken tamamen bir dünyevi yarışa dönmeye başlıyor. Güzel bir tanım vardır benim sevdiğim, Ali Şeriati'nin tanımı. Din kapı, sanat penceredir der. Yani sanat insanı rahatlatır, bir ferahlık verir. Aynı şekilde meditasyon sizi rahatlatır, bir ferahlık verir. Biraz daha sakinleşirsiniz. Bununla birlikte asıl kapı, insanı asıl bir dünyadan başka dünyaya geçirecek olan hakikatte dindir. Dinin olmadığı yerde sadece pencerelerde biraz nefes alırsınız ve sonra o dumanlı, kasvetli hayatınıza tekrar geri dönersiniz. Maksimum olacak şey budur. Kirli su içerisindeki balığı düşünün. Balığı çıkarırsınız, biraz temiz suda kendine gelir, bir toparlanır. Sonra tekrar onu kirli suyun içine attığınız zaman aynı tas aynı hamam olacaktır. Tatile çıkmak da böyledir, onun için meditasyon yapmak da böyledir, terapi almak da böyledir. Yani orada bir nefes alır, tekrar geri döner. Terapilerin, diğer desteklerin, diğer etkinliklerin, tatillerin, doğa yürüyüşlerinin, sporların onun hayatına etki edebilmesi, temas edebilmesi için olması gereken şey dindir. Onu anlamlandıracak şey dindir. Yani dünyanın dışında olan bir şeydir onun anlamı. Yoksa diğer türlü kısır döngü olur. Bunların hepsi rahatlamak için. Tamam, rahatladın peki. Rahatladıktan sonra ne olacak? Nereye kadar rahatlayacaksın? Ölüm gerçeğiyle yüzleştiğin anda o bütün rahatlamaların hepsi çöp olacak yani. Ve oluyor da zaten nitekim.